Cazariler cehenneme girecek. Cazari kimdir? Cazari bir ülke değil, bir memleket, köylü değil. El fazzu sert insanlar. El galizu kaba insanlar. Katı insanlar, terbiyesiz insanlar, ahlaksız insanlar, vurur, kırar, insanlar bile kalp kırar, hadi lan bilmem ne, gel lan git. Bu adam terbiyesiz yani. Türkçesi biraz da, o da Arapça da. Ee, vel cevvazu bunlar ne kadar ahlaksız, kalp kıran, sert, kaba adam varsa bil ki cehennemin odunudur. Bu kadar. İslam güzel ahlak. Terbiyeli olacaksın, ahlaklı, yumuşak huylu. Vel cevvazu, cevvaz kimdir? El cemu'u çokça efendim e, malları cem eden, e, işte efendim helaldan haramdan fark etmez. Veya sırf helaldan da toplasa. E, mesele nedir? E, burada zekat terettüp ediyor, nisap miktarı terettüp ediyor, fitresi var, kurbanı var. Veyahut da konu komşunu aç kan, yatamazsın tok mesela. Ben zekatımı verdim bu sene. Ya kardeşim zekatını verdin de komşu da açlıktan ölüyor. beş on lira da ona bir ekmek vereceksin daha zekatımı verdim bu sene diye vermeyecek misin sadaka? El menu'u çokça men ederse, kısarsa, keserse, üstten sıkar alttan yalarsa, hiçbir Müslümana bir hayır yapmazsa, e tabi o da e, helaldan da toplasa fark etmez. Çünkü neden? Nereye harcadığını da soracaklar değil mi? Onun için men edenler bunlar cehennem e, ehlidirler buyuruyor e, bu hadisi şerifte.